Selam arkadaşlar. Orhun ile Hira'nın ayrılığı hem Afife hem de Hira yüzünden devam edecek. Hira da Afife kadar suçludur. Ve bugünden itibaren Hira'nın da Afife'den farkı kalmayacak. İkisi de Orhun'u mutsuz etmek için uğraşıyor. Hira saçma bir düşünce yüzünden Sahra'nın Orhun'un kızı olduğunu söylemekten korkuyor. Orhun Hira ve Sahra'yı bu kadar severken Hira ve Sahra'yı annesinden ayırması mümkün değil. Üstelik Orhun bu kızı annesinden ayıracak kadar merhametsiz de değil. Orhun'un güzel karakteri buna izin vermez. Afife, Haldun'un konağa geldiğini ve Hira'nın avukatla konuştuğunu duydu. Afife, Hira geçmişteki kirli oyunu öğrenmiş olacağını düşündü ve korktu. Afife, Hira'nın bu konuda neler bildiğini öğrenmeye çalıştı. Afife, Hira ile konuştu ve Hira'dan bir şey öğrenemedi. Çünkü Hira boşanma davası için avukat ile görüşeceğini söyledi. Afife bu sözlerden sonra rahatladı ve nişan hazırlıklarına başladı. Hira birkaç denemeden sonra Haldun'un telefondaki ses kaydını almayı başaracak. Hira kürtaj olayında Orhun'un suçu olmadığını öğrendi. Hira Orhun'a yıllardır haksızlık yaptığını anladı. Hira, Orhun ve Sahra'ya haksızlık yapmaya devam edecek. Çünkü Hira Orhun ile Defne'nin nişanlandığını duyunca öğrendiği acı gerçeği kimseye söylemeyecek. Afife büyük bir sevinçle Orhun ve Defne'nin nişan yüzüklerini takacak. Minik Sahra ise Orhun evlenince kendilerini unutacağını düşünüyor ve çok üzülüyor. Orhun Sahra ile konuştu ve ona istediği zaman görebileceğini söyledi. Sahra babasının verdiği söz ile biraz rahatladı. Orhun ile Sahra arasındaki bu güzel bağ baba kız sevgisinden başka bir şey değil. Sahra, Orhun'un babası olduğunu bilmeden baba sevgisini Orhun ile yaşadı. Orhun Defne ile nişanlandı. Bu da mutsuz günlerin başlangıcı olacak. Orhun ne kadar uğraşsa da Hira'yı kalbinden söküp atamayacak. Afife hastalığı yüzünden arada zor durumda kaldığı halde yine kötülüklerden vazgeçemiyor. Çünkü kötülük Afife'nin kanına işlemiştir. Hira, Orhun ile konuşmalı ve her şeyi anlatmalıdır. Hira Orhun'un Defne ile evlenmesine engel olsun, Afife yaptığı kötülüklerinin bedelini ödesin. Aziz ile Elif'in güzel sahneleri hiç bitmesin. Aziz ile Elif evlensin, Elif kendini Suzan'a ezdirmesin.
Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. En sevdiğiniz oyuncuların adını yoruma yazarak onlar için kalp emojisi bırakmayı unutmayın lütfen.